Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Mustafa Minecraft oynuyorum.
Ama gece olursa da nasılsınız arkadaşlar?
Şunu giymek istiyorum.
Sizin adınız ne? Benim adım Ali Abbas.
Ali Abbas. Şöyle gördüğünüz gibi kule yaptık arkadaşlar demir bloktan.
Soyadım Töre.
Evet.
Ama ev çok tatlı.
Kulemiz güzel olmuş mu?
Evimiz daha tatlı. Ama hiçbir şey yok.
Arkadaşlar TP 13.0'da oynuyoruz.
Evet. Yani 1.13.0 diyelim ona.
Musa golemi göstersene.
Tamam, hemen gösteriyorum. Hemen.
Kale kurduk arkadaşlar böyle bir.
Aynen.
Etrafı çevirdik.
Kale harika bir şey.
Merhaba uzun burunlu kardeş.
Bence köylü o.
Ben onları işte hemen koydum ya, koyarım ya.
Kısaca kale demek.
Aynen.
Köylü. Onda
Yanımda Abbas, Hüseyin,
Muhammed.
Muhammed bir de Ali.
İşte gördüğünüz gibi golem arkadaşlar.
Muhammed Ali var. Yuh! Eline golem eline gül alabiliyor mu?
Eli kır.
Kırmıyoruz. Ver lan.
Golemi öldür. Golemi öldür.
Oldu, o benim askerim.
O öldürürse bir sürü demiri boşa gider.
Zombileri öldürüyor.
Onu kreatifde yaptım değil mi?
Ha? Gebertiyor mu la?
Gebertirsen bir şey düşüyor mu?
Düşüyor. Ne? Demir.
Kaç tane?
3 tane mi? Yuh! 5 tane demir düştü şimdi.
Kaç demir oluyor peki bu?
Bir tane üstüne bir tane bal kabağı.
Evet.
Ulan 3 tane daha 8 demir olsun.
Ver lan.
Demir blokla.
Demir.
Evet.
Aa, videoyu unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Oha lan, örümcek tek attım ilk kez gördüm. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar yani
Sen biraz sus.
köye girerseniz arkadaşlar kesin sebze toplamayı unutmayın.
Şu söyle. Mayı unutmayın. Biraz sessiz olalım.
Arkadaşlar
Bir çenem varmış.
açlık sorununa kesinlikle bakın, açlıktan ölebilme ihtimaliniz.
Allah. Evet. Allah.
Şimdi zehirlendik akıllı.
Öyle olmuş. Çok eğlendik.
Susun, şu anda video değil mi?
Şimdi arkadaşlar.
Kısa bir reklam var. Bay bay.
Aynen.
Kısa bir reklam olacak. Ondan sonra geri döneceğiz oyunumuza.
Azıcık yüzelim. What the shit?
Evet, yine geri döndük.
Oh yeah.
Yüzebiliyor mu? Yüzünce can gidiyor mu?
Evet.
Ha yok. Şimdi
Geri döndük.
Biraz Musab biraz koşsana.
Ve yapmaya devam ediyoruz.
ah çok
Aa, yemek açtı doğru.
bana azıcık yemek verin. Tavuk gel buraya.
Ama çok, çok hızlı koşuyorlar değil mi?
Tavuk.
Dur.
Bir yürüyüşte de ölüyor.
Yok, tahta kılıçla da ölüyor arkadaşlar.
Evet. Evet ama.
Musa anlatsa olur mu Muhammed Ali?
Hı?
Biraz sen sussan Musa anlatsa olur mu? Sen çok bağırıyorsun ki.
Bu mikrofon yapmış.
Şimdi arkadaşlar hangırımızı yiyelim.
Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi ben buraya gökdelen diktim. Burada su var.
Musa ya. Sen de biraz sessiz ol. Oyununu oyna.
Şu anda videodayız.
Arkadaşlar. Namaz kılıyorlar.
Musab. Musab'dan.
Hatırlatmama gerek var mı? Namaz kılıyorlar.
Arkadaşlar öyle özür dilerim ki vallahi bunlar.
Musab'dan güzel bir oyun çıkıyor. Ve pro oluyor.
Arkadaşlar bunların hepsi mikrofon yaptı.
Arkadaşlar.
Tık konuşmuyorsunuz.
Sadece ben.
Namazda biri namaz kılarken konuşmak çok büyük günah.
Konuşanın diline yılan.
Şimdi arkadaşlar Muhammed Ali lütfen susabilir misin?
Allah.
Dur şöyle bir şey yapabilirim.
Herkes susuyor.
Konuşanın diline su yılan soksun.
Burayı kapatsan olur mu?
Niye? Şimdi arkadaşlar.
Sesini kapatsana şunu.
Aynen arkadaşlar bunun sesini kısalım.
Arkadaşlar biz şu an vaktayız da.
O zaman video çalışmaz.
Çalışıyor.
Sessiz olur video. Ne sesim gelir?
Ne oluyor? Arkadaşlar bugünkü hemen evi gezdireceğim. Ve sonra videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi suyumuz var. Tamam, burada baharat falan alıyoruz. Şakacıktan. Tamam ama şu camı kapatamıyorum. Ha, oyun kastı, tamam. Hadi hemen yemek yiyip videoyu durduracağım arkadaşlar.
Yemek ne var?
Ekmek. Şimdi arkadaşlar
Ekmek mi? Tavuk yok mu? Ne olacak?
bugünkü videom bu kadar.
Akciğer mi olacak?
Bugünkü videom bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.